Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Biraz geç oldu ama Fenerbahçe ile ilgili genel bilgileri topladık. Bugüne yansıyan tüm haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ayrıca da edindiğimiz istihbaratları da size ulaştırma gayreti içerisine gireceğim. Bunu da özellikle söyleyeyim ve şuradan başlamak istiyorum. Bazı başlıklarımız var. Onları hemen söylemekte yarar var. Ee, İtalya Fenerbahçeli futbolcuyu konuşuyor. Bunu söyleyelim. Sakatların son durumu ne? Onunla ilgili bilgili, bilgi de vereceğiz. Ve bir oyuncu, bir stoper beni alın diye haber yolladı menajeri vasıtasıyla Fenerbahçe'ye. Tadic Sırbistan milli takımında, onunla ilgili de bilgi aktaracağız. İsmail Kartal söz verdi, yerine getirdi. Bu konunun başlığının altını da dolduracağız. Dünya rekoru için son yedi diyeceğiz. Ondan da bahsedeceğiz. Ve Fenerbahçe bir oyuncu için izin vermedi. Ocak ayında gitme konusunda istediği, arzuladığı gitme noktasında izin vermedi. Ve Fenerbahçe artık beş büyük ligin önemli takımları arasında kendisine yer edindi. Bunları söyleyelim. Şimdi şöyle başlamak istiyorum. İsmail Kartal P F D K'ya, Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildi. Hakem ve diğer müsabaka görevlileri hakkındaki açıklaması nedeniyle. Ya yapmayın, Allah aşkına yapmayın ya. Bu olacak bir iş değil ya. İnsanları susturmak için çaba sarf etmeyin. Yani burada hakaret varsa tamam. Kötü söz varsa tamam, aşağılama varsa tamam. E bizim penaltımızı vermedi deyince de P F D K'ya gitmesin artık bir e, herhangi bir kişi. Yani bu Fenerbahçe için de söylenebilir, Galatasaray, Beşiktaş. Ya bu artık bu, bu kadar da mı konuşmayacaklar yani? Ya yapmayın ne olursunuz ya. Gerçekten çok anlamsız bir iş peşindesiniz. Lütfen buna bir son verin. Onu özellikle söylemek istedim. Çünkü bu olacak bir iş değil. Yani bu kabul edilebilir bir durum değil. Ee, ve tüm takımlar aslında bir araya gelip bu noktada itiraz etmeleri lazım. Bakın işte hakem şöyledir, böyledir, rezildir, şudur budur gibi böyle hani hakemi aşağılayacak ya da müsabaka görevlilerini aşağılayacak bir söz olursa tamam. Ama hakem bunu görmüyorsa daha neyi görecek, bu penaltıyı da vermezse demeyecek mi yani? Bu kadar da değil. Neyse, uzatmak istemiyorum. Hemen bir başka noktaya geçeyim. Tadic Sırbistan milli takımına çağrıldı. Belçika ve Bulgaristan maçları için davet edildi. Belçika özel maç, Bulgaristan maçı da e, eleme maçı. Onu özellikle söyleyelim. Ve buna bağlı olarak bir haberimiz var. Hemen ondan bahsedeceğim. Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ederek başlayayım ki e, yorum, beğeni, eleştiriler ve Özellikle abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerli. Eleştirilere de dikkate aldığımı söylemek istiyorum. Evet, dedim ki İsmail Kartal verdiği sözü yerine getirdi. Kime? Tadiç'e. Ne sözü vermişti? Sezon başında beraber balığa çıkacağız ya da ben e, biz ben balık tutmayı çok seviyorum demişti Tadiç. Ben de balık e, balıkçı bir aileden geliyorum demişti. Oğluyla Tadiç'i balığa gönderdi. Bayağı da güzel balıklar tutmuşlar yani. Onu da özellikle söyleyelim. Keyifli bir gün olmuş Tadiç için. Yani bir anlamda İsmail Kartal verdiği sözü yerine getirmiş. Onu da söyleyelim. Ve hemen şunu söyleyelim. İki tane rekorla ilgili konu var. Ondan bahsedeyim. Dünya rekoru için Fenerbahçe'nin bir dünya rekoru kırması için sadece yedi maç kaldı. E, biliyorsunuz on dokuzda on dokuz yapmıştı. Arka arkaya yirmi bir maç oldu. Onu da özellikle söyleyelim. Geçen sezondan kalan iki maç da var. E, toplam sekiz takım e, bu noktada duruyorlar. Yani yirmi bir maçta. Ama yirmi yedi maçla e, Galler takımı The New Sen takımı, The New Sen takımı yirmi yedi maçla bu rekoru kırmış. Şimdi Galatasaray, e, Fenerbahçe, özür dilerim. Eğer altı maç daha, pardon bakıyorum yedi maç olacak. Evet, yirmi bir, yedi maç daha kazanırsa rekoru kıracak. altı maç daha kazanırsa rekoru egale edecek. Fenerbahçe böyle bir rekorun peşinde. Ve bu, bu arada hemen şunu da eklemek lazım. beş büyük ligde en çok galibiyet serisi yakalayan takımlara da bakılmış. Orada da Bayern Münih yirmi üç maçla listenin zirvesinde yer alıyor. Real Madrid yirmi iki maçla e, arkasında. E, onların arkasında da Manchester City ile Fenerbahçe var yirmi bir maçla. Yani gerçekten de Fenerbahçe'nin yaptığı iş e, sadece Türkiye sınırlarında değil, Türkiye sınırlarının dışında da çok çok önemli bir değer kazandı diyebiliriz. Şimdi şöyle devam edelim. E, sakatlarla ilgili durumdan bir önce bahsedelim. Sakatların son durumları nedir ondan bahsedelim. Bir kere Fred'in iki maç e, olmayacağı netleşti. Yani Trabzonspor ve Ludogorets. Bence belki bir maç daha olmayabilir. Yani kanaatimi söylüyorum çünkü kasık sakatlıklarında dönüşler pek kolay olmuyor. Kısa değil. Becao'nun da en az bir ay olmayacağı konusunda aldık bilgileri. En az bir ay. Yani üç dört maçta onun olmayacağını söyleyebiliriz. Stoper bölgesinde ciddi bir sıkıntı oluştu. Biliyorsunuz Trabzonspor maçı var. Peki Trabzonspor maçında Fred yok. Becao da yok. Zaten Djiku yoktu. Serdar Aziz de yoktu. Peki ne olacak? O bölge nasıl kapatılacak? Onu da söyleyelim. O bölgede Samet Akaydın biliyorsunuz kramp nedeniyle çıkmıştı. Onu yetiştirmeye çalışıyorlar. Samet Akaydın, e, Oosterwolde, Jayden Oosterwolde ikilisi savunma göbeğinde. Önlerinde e, bir seçim yapacak e, İsmail Kartal. Şöyle ki İsmail Yüksek kesin, Ee, diğer oyuncu ya Crespo ya Zajc olacak. Ama şu andaki görüntü Zajc'ın bu noktada daha yakın olduğu. Neden? Çünkü Zajc'ı tercih ediyor hoca. Hatta onunla ilgili de olumlu cümleler sarf etmişti. Ama maç Trabzonspor maçı daha pozitif e, oynayabilir. Yani daha güçlü bir takım diye denge açısından baktığımızda Crespo'nun savunma aksiyonları daha yüksek diye düşünebilir. Onu biraz daha zamanı geldiğinde sizlerle paylaşmaya çalışırız. Çünkü gerçekten de e, Trabzonspor maçı çok çok önemli. Neden önemli? E, hem rekoru gidebilmek açısından önemli, hem de ligde e, bu e, rüzgarı arkasına almış Fenerbahçe yapısını devam ettirmek açısından önemli. E, sözü fazla uzatmadan hemen şuraya geçeyim. Biliyorsunuz Ryan Kent ayrılmak istemişti. Ben Ocak ayında ayrılmak istiyorum. Çünkü çok yeterli süre bulamıyorum. Daha fazla süre almak istiyorum demişti. İşte o Ryan Kent e, yönetime bildirdi durumu. Yönetim ve teknik kadroyla konuştu. Ayrılmasına izin vermedi. Bugün için ayrılmasına Ryan Kent'in izin vermiyor. Çünkü o zenginliğe de ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Onu da özellikle söyleyelim. Dedik ki bir Fenerbahçeli oyuncu İtalya'yı ayağa kaldırdı. Zaten İtalya'dan gelmişti. Edin Dzeko'dan bahsediyoruz. Calcio Mercato'nun e, haberine göre şöyle söylüyor ki İtalyan basınının pek çok yerinde var. Fenerbahçe'yi zirveye taşıdı diyor ve ayrıca da çok önemli bir e, noktaya da işaret etmiş. E, şunu söylüyor: Icardi ile birlikte Avrupa'da sekizinci sırada yer alıyor. Avrupa'nın çok büyük golcüleri arasında kendilerine yer buldular diyor. Haaland gibi, Mbappe gibi, Kane gibi oyuncuların e, içinde bulunduğu yerde sekizinci sırada yer alıyor. Biliyorsunuz Inter pişman olmuştu zaten gönderdiğiyle. Hani otuz yedi yaşında gönderelim gitsin diye bakmışlardı. Ama o gönderdikleri oyuncu e, şimdi e, övgüler dizdiği bir dizdikleri oyuncu haline dönüştü. Onu da söylememiz gerekiyor. İtalya'yı da ayağa kaldırmış. Sadece e, bu e, basın kuruluşu değil, pek çok e, medyanın pek çok organında yer alan bir Edin Dzeko olduğunu söylememiz gerekiyor. Ve gelelim tabii ki az önce vurguladık, stoper bölgesindeki sıkıntının büyüklüğü menajerleri harekete geçiriyor doğal olarak. Çünkü menajerler de oyuncularını ne kadar çok e, satabilirlerse o kadar çok para kazanıyorlar. Gayet doğal bir yapı. O manada sezon başında hatırlarsanız e, menajer menajeri e, Beşiktaş'a Beşiktaş'a teklif etmişti. Dedi ki e, size verelim dedi. Kim bu? Galatasaraylı oyuncu Jason Denayer. Verelim sizde oynasın dedi. E, ama Beşiktaş o zaman işte Saiss vardı, Omar Colley'i almıştı. Yani almadı. Şimdi aynı menajer Fenerbahçe'ye teklif ediyor. E, diyor ki Jason Denayer'i size getiririz. Tabii yirmi sekiz yaşında bir oyuncu. iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi var. Ha, diyeceksiniz ki iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi olan bir oyuncuyu nasıl getirecek? İşte orada da çok enteresan bir gelişme var. Bonservisimizi kendimiz alırız diyorlar. Yani bonservissiz olarak geliriz. El Fateh takımında, Suudi Arabistan'ın El Fateh takımında oynuyor. sekiz maçta e, forma giydi. Golü ve asisti yok. Jason Denayer bir öneri, onu söyleyelim. Yani Fenerbahçe'nin e, takip edip scoutlarla e, almak istediği bir oyuncu değil. Menajerinin önerisi. Biz de bunu e, gündeme getirip sizinle paylaşmak istedik. Evet, Fenerbahçe'nin gündemini şöyle bir toparlamaya gayret ettik. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.